Bonservis bedeli karşılaştırmaları Süper Lig.
Dur dur. Fred.
Yunus Akgün.
<laughs> Hiç bilemeyerek tarihe geçeceğiz.
Elimin üstüne bastım.
<laughs> Tamam zaman.
Rey Manaj. Hele şükür be.
Maxime.
Musrati.
Nasıl Musra?
Musrati. Abi daha. Evet.
Milli takım etkisinden Mert Müldür diyorum. Zor soru. Ama Enis Destan diyeceğim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.